Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle uzun süredir olmadığım bir kanalda, neredeyse 1,5 yıldır video atmıyorum. En son nerede kaldık onu da bilmiyorum açıkçası. Devam ediyoruz. <laughs> Neyse, şu anlık bugün tam bahçeyi falan tanıtmayacağım. İlk olarak oğlumuz Jay, biliyorsunuz zaten, eskiden belli bizim köpeğimizdir kendisi. Onun yuvası hala aynı. Bayağı eskiden video atmıştım, fark ettim. Tortunu takıp cüceye bırakacağız. Ben buna tortunu takayım geleyim. Dur, dur, geçiş yapacağım. TikTokçuyuz biz. Hop. Durmadı. Dur. Hop. Evet arkadaşlar, devam etmeye devam ki. Şu an tortunu taktık. Şimdi diyebilirsiniz, o K9 tort ne alaka? Ben dikenli tasma. O gitsin gelsin. Dikenli tasma ne alaka diyebilirsiniz. Öyle işte. Babam gidecekti, neden gitmedi onu bilmiyorum açıkçası. Hizmet evet. Ne olduğunu açıkçası bilmiyorum. Tavuklar falan var. İşte bu video bir bilgilendirme videosu gibi bir şey. Nasıl diyeyim. Daha sonra bugün sadece cüce bıraktık ve daha yeni videoda atacağımdan haber verdim. Uzun süre 1,5-2 yıl oldu ve bir de ben bu arada bir şeye bakayım. Bu en son nerede kalmışız, oradan devam edebilirsek oradan devam edeyim. Eğer daha çok şeyden bir yerden kaldıysak eski, çok eski. Giderim onu yaptığımız yere, orayı çekerim, sonra gelirim. Tavuklar falan aldık. Eskiden de tavuklarımız vardı da o güvercin videolar falan çektiğim sıralarda tavuklar yok. Şimdi yine aldık. Güzel bir kümes yaptık, onu göstermeye. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Şurada güzel bir kümes yaptığımı söyledim daha yeni, tam göstermem, onu da detaylı videosunu çekeriz. Neredeyse 2 hafta uğraştığımız bir kümes. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.